Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yeni taşındığımız bu evde başımdan geçen gizem, heyecan ve korku dolu bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Yeni taşındığımız evin tarihi dokusu ve esrarengiz havası ilk başta beni büyülemişti. Ama son zamanlarda özellikle geceleri kendimi huzursuz hissetmeye başlamıştım. O gece de böyle bir gecenin devamıydı. Gece yarısı uyanmıştım. Bir şeyler beni uyandırmış gibiydi. Ama ne olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Evin içinde bir hareketlilik hissi vardı. Sanki duvarların arkasında bir şeyler dolaşıyordu. Kalbim hızla atmaya başladı. Yatakta biraz daha kalmaya çalıştım. Ama merakım ağır bastı. Sessizce yataktan kalkıp koridora çıktım. Koridorun sonundaki kapı aralıktı. O kapı genelde kapalı dururdu. İçerisi oldukça karanlıktı. İçeriden gelen hafif bir fısıltı duyuluyordu. Bu odanın içinde yıllardır dokunulmamış eşyalar ve antikalar vardı. Aslında burayı pek kullanmazdım. Yavaşça kapıya yaklaştım ve içeri baktım. Odada tuhaf bir şey fark ettim. Yerde eski bir halının kenarı kalkmıştı ve altından ahşap bir kapak görünüyordu. Daha önce halının altında böyle bir kapak olduğunun farkında değildim. Merakla kapağı kaldırdım. Altından küçük, dar bir merdiven çıkıyordu. Merdiven karanlık bir bodruma iniyordu. Bodrumun karanlık derinliğinden yükselen soğuk bir hava yüzüme çarptı. Neden bilmiyorum ama bodruma inmem gerektiğini hissettim. İçimde bir ses gitme diye fısıldıyordu. Ama adımlarım istemsizce aşağı doğru ilerliyordu. Merdivenler gıcırdıyordu. Her adımda kalbim biraz daha hızlanıyordu. En sonunda bodrumun zeminine vardım. Zifiri karanlıktı. Ama bir köşede zayıf bir ışık yanıp sönüyordu. Işığa doğru ilerledim ve orada eski bir sandık buldum. Sandık toz içindeydi ama üzerinde tuhaf semboller kazınmıştı. Bu semboller hiç bilmediğim ama garip bir şekilde tanıdık gelen şekillerdi. Ellerim titreyerek sandığı açtım. İçinde eski sararmış bir el yazması buldum. Yazı çok eski bir Osmanlıca ile yazılmıştı. Zar zor okuyabiliyordum. Ama içeriğini anlamaya başladıkça dehşet içinde geri çekildim. Yazı bu evde yıllar önce yapılan bir ritüelden bahsediyordu. Cinlerin çağrıldığı ve bu evde hapsedildiği bir ritüel. Bu evde yaşayan bir ailenin lanetlendiğini ve onların torunlarının da bu lanetten kaçamayacağını yazıyordu. O an odanın köşesinde bir hareket hissettim. Kafamı çevirdiğimde karanlığın içinde parlayan iki çift göz gördüm. Bu gözler insan gözlerine benzemiyordu. Siyah, derin ve ürkütücüydüler. Gözler bana doğru yaklaştıkça birden etrafımdaki hava soğudu. O an anladım ki o gözlerin sahibi cinlerden biriydi.
Gözler karanlık bir silüete dönüştü. Bir an için donup kaldım. Sonra kaçmak için yukarı doğru koşmaya başladım. Merdivenlerden çıkarken arkamdan gelen ağır adım seslerini duyabiliyordum. Ama bu sesler normal adım seslerine benzemiyordu. Sanki yerin altından geliyordu. Boğuk, derin ve yankılı. Kapıyı çarparak kapattım ve odanın kapısını kilitledim. Soluk soluğa kalmıştım. Ama o şeyin kapının arkasında olduğunu biliyordum. Duvardaki eski bir aynaya baktım. Yüzüm solgun, gözlerim korku doluydu. Ama aynada arkamda bir gölge gördüm. O şey kapıyı kapatmama rağmen benimle birlikte odadaydı. Gölge yavaşça bana doğru yaklaştı ve soğuk bir el omzuma dokundu. O an içimde tarif edilemez bir korku hissettim. Kafamı çevirdiğimde arkamda kimse yoktu. Ama o soğuk elin baskısını hala omzumda hissediyordum. Kendi bedenimin içine hapsolmuş gibiydim. Kaçamıyordum, hareket edemiyordum. Sonraki gün uyandığımda kendimi yatağımda buldum. Her şey bir rüya mıydı yoksa gerçek miydi bilmiyordum. Ama o gece yaşadıklarımın izleri bedenimde duruyordu. Omzumda hala o soğuk elin izi vardı. Her aynaya baktığımda arkamda beliren o gölgeyi görebiliyordum. Cinler bir kez çağrıldıklarında asla geri dönmezlerdi. Bu evi terk etmiş olsam bile onlar beni asla bırakmayacaktı.